Asel. Hava karardı. Ay. Asel. Burada galiba Cartoon Dog var. Asel. Ay. Ay Asel. Nasıl havlıyor? Asel. Ay bu Cartoon Dog oldu Asel. Bunun içinden Cartoon Dog çıktı. Koş Asoş. Koş. Asel akşam akşam dışarı çıkmayalım dedim sana. Asel. Ben sana ne dedim? Akşamları Cartoon Dog, Cartoon Cat'ler çıkıyorlar dışarı. Ay Asoş. Cartoon Dog geliyor. Kız ben sana demedim mi dışarı çıkmayalım? Karton kediler de akşam akşam dışarıdalar Asel. Ay çok korkuyorum. Nerede? Ay Asel. Burada da kedi var. Ay. Yoksa bu da Cartoon Cat mi olacak? Ay Asel bunun içinden de Cartoon Cat çıktı. Ay Asel ben sana demedim mi? Ay. Akşam akşam başımızı belaya soktun Asoş. Ay. Neyse Cartoon Cat. Ay. Döndü Asel, o gidiyor. O gidiyor. Ay Asel Cartoon. Cartoon Dog peşimizde. Bizi takip ediyor Asoş. Ben çok korkuyorum. Asel. Sen de korkuyor musun? Asel sen ne yiyorsun? O ne? Armut mu? Ne o? Üzüm değil o, armut. Evet. Asel, yoksa bunlar senin elinde elindeki yediklerin kokusuna mı geliyorlar? Ay Asel, Cartoon Dog geliyor. Ay Asel bu ne? Bu ne? Keçi boku mu? Ay! Ay Asel koş. Asoş ya. Ben sana demedim mi akşam akşam dışarılarda bir şey yeme. Akşam dışarı çıkmayalım Asoş. Çabuk hadi eve yaklaştık. Ay Asel çok yaklaştı. Asel vallahi çok yaklaştı. Azem hadi. Ay Azem çok yoruldun değil mi? Hep bu ablan yüzünden. Aç kız kapıyı. Çabuk çabuk. Ay ay Asoş yavaş Asoş. Hadi hadi koş. Hadi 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 çabuk, çabuk kapıyı kapat. Asel çabuk kapıyı kapat.
Ay. Ay Asoş orada, orada. Asoş. Bak orada bize. Orada Asel, hadi yürü. Yürü.